Let me see that. Don't say it, drop, drop, drop. I was like, what, what, what? Baby, when you butt, butt, butt. I think I sing it again. She had no.
Evet, bugün de Liv'deyiz. Bakalım neler olacak, neler bitecek, nasıl bir maç olacak. Bu arada dostlar, bugün sizlere en iyi hassasiyetleri vereceğim. Hassasiyetler cidden çok iyi. Yani çok efsane hassasiyetler. Videomuzu zaten göreceksiniz nasıl işlevi olduklarını. altı x olsun, dört x olsun hepsi böyle dümdüz gidiyor. Yani hiçbir sekme olmadan sizler de kolaylıkla spreyinizi artık atabileceksiniz bu videomuzdan sonra. İsterseniz böyle ge-, gameplay'imiz var. Çok güzel bir gameplay'imiz var. Game Evet, lootumuzu da yapıyoruz. Şöyle bakalım neler var neler yok. Savaş çantası onu da alalım. Şöyle bakalım abi, nerede adam var, nerede yok şöyle. Evet, sanırım burada bir şeyler olmuş gibi. Evet, üst katımızda şu an bir adam var. Ben bu adamı abi taktikle dalacağım, direkt içeri girmeyeceğim. İlk başta şöyle bir içeri girmiş gibi yapacağım ve geri çekileceğim. Sonradan içeri girip adam yerini tespit edeceğim. Şu an gördüğünüz gibi. Şu an bakın o taktiği yapacağım. Bakın şu an adam yeri şu an tespit edildi. Gördüğünüz gibi adamı çok rahat bir şekilde öldürebildim. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayınız dostlar. Biraz değişik söyledim, kusura bakmayın. Bunu yapmanız için söyledim. Eğer bunları yaparsanız yeni kodlar da gelir ve yeni kontroller de gelir. Bunu unutmayınız. Ee, şurada bir adam daha var, şunu da vuralım. Sanırım bot gibi, evet bot bu. Şunu da artık abi, tamam. Bir adam daha var. O evin içinde bir adam daha var. Smoke attım elini orada. Hemen şuna şöyle bir vuralım abi. Şu an herhalde ikinci kata çıkacak oradan. İkinci kata çıkacak. E, pusacak evet. Dediğim gibi oldu ve şu an pusuyor. Tamamdır. Bu da gitti. Oradan bir adam geldi. Aşağı atladı. Yoldan çıkacak. Yolun orada, tamam. Ee, elim kaydı biraz. Kusura, kusura bakmayın. Ee, orada pusacak. Ona bir rush atmam lazım aslında. Direkt beklemek yerine. Ona bir rush atabilirim. Evet, şu an bomba çekti. Ona rush atmam lazım abi. Non scope denemem lazım. Tamam. Tamamdır abi. Sen de gittin. Sen de git şöyle. Var mı başka? Tamam. Seni şöyle bir vuralım abicim. Evet. Başka var mı acaba ya? Evet, bir ses daha aldım gibi oldu sanki de. Neyse. Evet. E, canavar kamyon geçiyor şuradan. Şunu bir sprey deneyeceğim. Abi, abi. Sprey güzel gitti de işte yol varmış orada, vuramadım. Şöyle. Tamam. Molotov denemem lazım buna. Yapacak bir şey yok.
Biraz bekleyeceğiz. Nerede olduğunu tespit edip Molotov deneyeceğim. Dene abi Molotov. Bu arada dostlar hassasiyet, hassasiyetleri birazdan veririm. Aa, şurada. Evet. Ellerim titriyor biraz, kusura bakmayın. Şurada bunu da şöyle bir vuralım abicim. Yanıyor zaten şu an. Tamam. Full S'e gitti gördüğünüz gibi. Bu arada abi hassasiyetlerim cidden çok güzel değil mi ya? Cidden bakın ego falan değil abi. Benim hassasiyetlerim Türkiye'de yok bak. Dünyada yok hatta. Size öyle söyleyeyim. Kralı biziz yani bu işin. Onlara soytarı devam etsin. Evet. Şurada bir adam daha var. Gördüğünüz gibi dört x falan abi ip gibi gidiyor. Şöyle dümdüz gidiyor. Ama işte Livik'in sevmediğim bir yanı abi. Son kalan adam için pusma... Oo. Oha lan. Lan nereden vuruyor? Tamam tamam. Güzel güzel bir şey attık. Refleks attık bu adama. Refleksimiz olmasaydı abi ölmüştük. Şöyle sanırım o bir yerde pusmuş veya yatmış gibi görünüyor şu anlık. Ona bir şey daha deneyeceğim şu an. Ee, zaten kitle bastık, bandajımızı da bastık abi. Ee, şöyle bir molotof atayım. İşlemeyecek ama daha doğru kaçmam lazım benim. Dağ tarafına doğru gitmem lazım. Şöyle koşalım. Üstümü falan çıkarayım bu arada. Üstünüzü çıkarın birlikte. Tamam. Güzelce bir. Okey. Haydi biraz. dört x çok iyi gitti bu arada. dört x. Tamam. Bu da bitti. Sol tarafta vardı. Onu da vurmam lazım. Sol taraftakini vurmam lazım aslında. Tamam. Ee, kayanın orada büyük ihtimal. Dağdan vurmamız lazım. Evet, oradan vuracağız. Canı zaten azdı. Güzel bir spreyle de bunu alt etmeye başardık. Ver abi bandajı. Tekrardan basalım şöyle. Evet. Şuradan bir altı x deneyebilirim aslında ama adam var. Adam vuracak gibi büyük ihtimalle. Yine de bir üstümüzü çıkartıp deneyebiliriz güzel bir sprey oraya. Şöyle üstümüzü çıkartalım abi. Adam bizi vuracak gibi. Şöyle bir sprey denersek bile yani çok tehlikeli olacak ama sprey denemeye değer abi. Deneyelim şöyle bir spreyimizi. Vuracak gibi adam bizi. Biraz aynen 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 biraz vurdu. Diğer taraftaki takım arkadaşı vurdu aslında bizi. O vurmadı. İlk başta onu oynayıp sonra e, oradakini vurmam lazım. Yani ha şu beyazı vurmam lazım. Tamam, bu da gitti abi. Şimdi şurada birisi vardı. Ona rush atmam lazım direkt. Onların ikisini vurma, vurabilmek için. Zaten ben gidene kadar o onu kaldırır. Kaldırır zaten. Ben de ikisini iki ve bir direkt bir sprey yapıştırırım. Tamam abi, oradasınız. Tamamdır. Dediğim, dediğim gibi oldu yine de. Tamamdır. Şimdi geldik Livik'in en sevmediğim, en sıkıcı yerine. Ben burada size hassasiyetleri vereyim abi. Zaten full pusmayla geçecek buralar. Ben size direkt hassasiyetleri vereceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Size veriyorum şu an hassasiyetleri. Bekleyin.
Evet, geldik genel ayarlara. Şöyle sizlere vereyim hepsini. Şöyle göstereyim sizlere. Aşağı doğru ineyim şöyle. Hassasiyet falan da göstereceğim size birazdan. Merak etmeyin, hepsini göstereceğim size. Kontrolleri diğer videomuzda göstereceğim. Onun için bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet, hassasiyetlerim şu şekilde. Konuşamadım biraz şöyle. Ee, alın siz hepsini. Video falan durduruyor musunuz artık? Ne yapıyorsanız yapın. Evet, şurada plan yönetimi paylaş. Şöyle alın isterseniz. altmış dokuz, otuz yedi, sıfır dokuz, yetmiş dört, altmış sekiz, elli dört, yetmiş dört, kırk üç, dört yüz seksen sekiz. Bu kadar. İsteyenler kodu geçirebilir. Zaten herkes iste-, isteyecektir benim kodumu. <laughs> Tamamdır abi. İsteyen geçirsin. Evet. İsterseniz gameplay'imize devam edelim. Şamalakko. Evet evet evet. Sanırım iki kişi kalmış. Oğlum en sevmediğim yanı lan bu Livik'in. Full pusacağız veya da full rush atacağız. Rush atsam ölürüm. Gameplay boşa gider. Onun için, onun için pusacağız abi. Evet, şu an şehre ineceğim. Yani aşağı tarafa ineceğim. İnelim şöyle abi. Oğlum bunlar nereye saklanmış ya böyle? Neyse inek abi biz. Evet, geldik yine o muazzam, o muazzam ama muazzam Livik'in son yerine. Yani son alana. Heh, çatıda pusuyor şu an bu adam. Yani ben kafamı çarpsam zaten direkt vuracak beni. Bu arada hastayım. Hastayım, kusura bakmayın. Ha, kafamı çıkarsam direkt vuracağız zaten. Ee, evet. Şu an ikimize güzelce pusuyoruz abi. Sanki Fatih'e kasıyoruz am-, amına koyayım. Sanki Fatih'e kasıyoruz. Al. Attım smoke'ları. Korkuttum onu. Evet, kendisi bu arada bomba attı. Adam zekiymiş. Zekiymiş ya oğlum adam. Bu arada belli çıktı. Ee, Mo-, Molotov falan da attı. Sanki yanacağız oğlum. Sanki sesi falan kasmıyoruz ha. Bir tek kendisi zeki zaten. Evet, biraz pusacağım. Ee, al. Kafasını gösteriyor. Şimdi ben buna bomba atmaz mıyım? Ee, bomba seker mi seker abi. O bomba o evin içine gitmez. O bomba gitmeyecek o evin içine, görürsünüz. Data görmedim mi? Demedim mi bak. Buna şöyle bir dört x denemem lazım da. Neyse, bir tane daha Molotov deneyeyim şöyle. Molotov da evin içine gitmez. O da dışarı gider. Benim şansım yok abi. Bak bu da gitti dışarıya. Adam şu an korktu gibi bir şeyler oldu. O birazdan çıkar oradan ya.